Televizyon almak için mağazaya giren Mehmet amca satış danışmanı yanındaki televizyonun boyutlarıyla ilgili bilgi almak istiyor. Satış danışmanı ve Mehmet amca arasında geçen konuşmanın bir bölümü aşağıda verilmiştir. Danışman bu modelimizin ekranı 32 inçtir ve en çok satılan modelimizdir. Mehmet amca evladım ben inç biriminden anlayamadım. Köşeden köşeye kaç santimetresini onu söylersen benim evime uygun olup olmadığını anlayabilirim. Buna göre satış görevlisinin söylemesi gereken değer kaç santimetredir? Bir incin değeri 2.54 santimetredir. 32 inç için bu hesap 81.28 olarak bulunur. Aradığımız cevap B seçeneğidir. Yandaki masanın üzerine verilen bardakların içindeki su miktarları altlarında yazılmıştır. Bu bardaktaki sular boş bir kaba birleştirilerek tekrar bu bardaklara eşit olarak paylaştırılıyor. Buna göre son durumdaki bardaklarda bulunan su miktarı ilk duruma göre değişimleri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle toplam miktarları hesaplayacak olursak toplayalım. 0.75. Bunu 3'e böldüğümüzde her bir bardak 0.25 düşer. Birinci bardak 0.15 artmıştır. İkinci bardak 0.12 azalmıştır. Üçüncü bardak ise 0.03 azalmıştır. Değerlendirdiğimizde 0.12 azalmış, 0.03 azalmış. Aradığımız cevap A seçeneği olduğunu